Gençler selamlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar üzerine konuşacağız. Durum bu sefer gerçekten ciddi. Yani öyle kolpadan değişiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor değil. Gerçekten de değişiyor gençler. Bizi ne bekliyor? MEB'in attığı yapay zeka adımları mantıklı mı ve hangi yıldan itibaren bu değişimler gerçekleşecek? Bunların tamamını konuşacağız. Bu konuyla alakalı izleyebileceğiniz en detaylı video da bu olacak. Bu konuda eminim çünkü çok farklı kişilerle de görüştüm. Eğitim camiasında bulunan, bakanlıkta bulunan birçok farklı kişiyle görüştüm. Ve bu kişilerden edindiğim ortak yargıyla beraber sizlere sadece doğruları bu içeriğimizde anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz bu tarz açıklamalardan sonra inanılmaz spekülasyonlar oluyor. Yani biri öyle diyor, biri böyle diyor, yalan yanlış bir sürü bilgi dolanıyor. Ben size bu videoda olay nedir, doğrular nedir, ne zaman değişecek tamamını anlatacağım. Konumuza geçmeden önce de dün Balıkesir'de gerçekleşen 6.1 büyüklüğündeki deprem için tüm kardeşlerime geçmiş olsun demek istiyorum. Allah bir daha bizim milletimize büyük bir deprem acısı yaşatmasın. Bir an önce de özellikle Marmara ve İstanbul bölgesinde gerekli önlemleri almamız gerekiyor. Hem devletimiz hem insanlarımız olarak. Çünkü arkadaşlar Maraş ve Hatay depremini yaşayanlarınız vardır ki benim de ailem bu depremi maalesef yaşadı. Ki İstanbul gibi kilometre kare başına en çok insan düşen şehrimizde bir deprem yaşanırsa halimizi artık ben de düşünemiyorum. Allah yardımcımız olsun diyelim. Umarım artık bu önlemler bir an önce alınır diyerek konularımızı konuşmaya doğru geçelim. Arkadaşlar öncelikle Milli Eğitim Bakanı yaklaşık 2-3 gün önce bir açıklama yaptı ve bu yaptığı son açıklamayla birlikte çok net bir şekilde şunu söyledi. Açık uçlu sistem geliyor. Bunun ayak seslerini artık duyuyoruz dedi. Kendisi eğitim camiasının tamamının açık uçlu sınav sistemine geçmesi gerektiğini söylüyor. Öğrencilerimizi test sorularıyla birlikte doğru değerlendiremiyoruz. Normal şıklı sorular öğrencilerimizi değerlendirmekte yetersiz diyor. Ve de özellikle şu anda TÜBİTAK'la birlikte çok büyük bir yapay zeka geliştirdik. Bu yapay zekayı şu anda deniyoruz. Açık uçlu soruları bu yapay zeka çok yüksek bir ihtimalle doğru bir şekilde okuyor dedi ve bunun da testlerini yaptıklarını söyledi. Ki gençler Milli Eğitim yalnızca TÜBİTAK'la bir çalışma yapmıyor. Şu anda benim de tanıdığım birçok eğitim yazılımı üreten firmayla birlikte de çalışmalar yürütüyor. Yani Milli Eğitim buraya arkadaşlar devasa bir bütçe harcıyor. Yani yapay zeka ile birlikte açık uçlu soruların okunması için Milli Eğitim inanılmaz bütçeler harcıyor. Geliştirilen bu yapay zekanın da ilk testi yakın bir zamanda Şanlıurfa'da yapıldı. Yaklaşık 2000 öğrencide bu yapay zeka test edildi. Açık uçlu soruların okuma oranları şu anda yüksek gibi görünüyor gençler. Yani %97-98 civarında doğru bir okumaya sahip söylenen bu yönde. Bu yapılan yatırımlara, yapılan testlere baktığımız zaman da Milli Eğitim Bakanlığı gençler gözü karartmış, doğrudan hedefe gidiyor, açık uçlu soruları getirmeye çalışıyor. Ki zaten bu açık uçlu sistemi getirmek istediklerini, neden getireceklerini, ne zaman nasıl getireceklerini bunların tamamını ben birkaç sene önce daha kimse konuşmuyorken, kimsenin haberi yokken anlattım. Maarif modelle birlikte bu açık uçlu sistemin geleceğini, yazılıların açık uçlu sisteme geçmesinin en temel sebebi YKS, LGS, AGS gibi büyük sınavların tamamında açık uçlu bir sisteme geçilmek istediğinin habercisi olduğunu ben çok defa anlattım. Ki açıklamalarla birlikte bakanlık da doğrudan bunu söylüyor. Yani biz artık yavaştan geçeceğiz bu sisteme, artık ısındırmalarını yapıyoruz, testlerini yapıyoruz. Net bir şekilde bunu belirtiyor. Uzun lafın kısası bu sürecin başlangıcı Maarif modelin gelmesidir. Şu anda geldiğimiz konu da arkadaşlar artık Milli Eğitim Bakanı konu olgunlaştıktan sonra kamuoyuna açıklamasıdır. Yani olan şey bu. Zaten birkaç sene önceden bunun geleceği çok net barizdi. Ki zaten gençler şu anda girdiğimiz YKS Sisteminin ne kadar saçma sapan bir sistem olduğunu ben her videoda anlatmaya çalışıyorum. Her canlı yayında, videoda sürekli buna değiniyorum. Bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorum kendi çapımda. Bu sistemin de en büyük saçmalığı soru sayısının az olması. Bakın TYT'de 120 tane bizim sorulan sorumuz var. Toplam 220 tane konumuz var. Ve bu 220 tane konunun neredeyse 140-150'sinden hiç soru bile gelmiyor. Yani sen öğrenciye bir sürü devasa bir müfredat öğretiyorsun. Buradan soru bile soramıyorsun bu sistemde. Yani öğrenci boşu boşuna yüzlerce konu çalışıyor. Yine aynı şekilde AYT'de bir sürü çalışmanız gereken konu var. Bunları çalışıyorsun. Bu konuların anca yarısından soru geliyor. Yani soru sayısının azlığı aslında sistemin en büyük handikaplarından bir tanesi. Ki sizler de görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda tıp kazanmış herhangi bir öğrenciye bakın, 100 tyt 65 ayt yapmadan tıp kazanılmıyor yani. Yani sınavı sen zor da soruyorsun. Mesela 2025'te sınavı zor sordular. Yine yığılma oldu. Yine millet çok yüksek netler yaparak iyi bölümlere gitmek durumunda kaldı. Çünkü artık rekabet çok fazla. Sistem çözülmüş. Yani bu yapının artık bir mantığı kalmamış, bir format, bir resetleme gerekiyor zaten bu sisteme. Peki getirilmesi gereken reset açık uçlu sorularla birlikte öğrencilerin sınanması mıdır? Bu bana göre çok büyük bir muallak ve benim en çok kafamı karıştıran konu, en çok endişelendiğim konulardan da bir tanesi. Çünkü bu açık uçlu sistem dediğimiz yapı her türlü bir hata payı barındıracak. Siz de illa girmişsinizdir hayatınızda, yani açık uçlu sorulardan oluşan bir yazılı test, onu bunu çözmüşsünüzdür. Burada gençler tonlarca faktör var. Senin soruya gidiş yolun doğrudur, verdiğin cevap yanlıştır veya gidiş yolun yanlış, verdiğin cevap doğrudur. Ben mesela şu anda 11 kanalında tüm derslerden örnek yazılı çözümleri yaptım. Yani direkt Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularını çözdüm orada da. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı açık uçlu sorularda bile 5-10 tane cevabın geldiği sorular oluyor. Ben mesela din kültüründeki bir soruya istesem 100 farklı cevap yazabilirim. 1000 farklı cevap yazabilirim. Hepsi doğru olur. Böyle bir sistem geldiği zaman da bu suistimale açık, öznelliğe çok fazla el veren bir yapıda olacak. Yani öğrenciyi net bir şekilde sınayacak. Sınamanın yanında adaletli bir değerlendirmenin yapılacağı bir sistem muhtemelen ki olmayacak. Çünkü gençler sen şıklı soruda gidiyorsun, 5 şık arasından birini işaretliyorsun, tamam mı? Cevap ya A'dır ya da E'dir. Birinden biri doğrudur, geri kalanı yanlıştır. Net bir yapı var burada. Ama açık uçlu soruda net bir yapı yok. Sen gideceksin bir cümle yazacaksın, bir yerde anlatım bozukluğu yaptın diye belki puanın kırılacak, saçma sapan bir şey olacak. Veya bir yerde virgülü eksik koydun, virgülden dolayı anlam kayması yaşandı. Anlam kayması olunca soru komple yanlış oldu. Yani bir sürü burada ihtimal var. Bunları nasıl değerlendirecekler? Yapay zeka milyarlarca ihtimali öğretmeleri lazım. Trilyonlarca ihtimali öğretmeleri lazım. Yani çok bence öznel bir yapıda olacak bu sistem. Bu sebeple bu kararın kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, artık bunun yetkilileri kimse bunun tarafından bir değerlendirilmesi lazım. Bu sistem uygulanacaksa da öğrencilerin için daha fazla daraltmadan doğru açıklamaların yapılması lazım. Bak biz bunu böyle uygulayacağız, şöyle yapacağız, bunu yapacağız. Burada kesinlikle öznelliğe yer olmayacak. Soracağımız soru tarzları buna benzer olacak gibi bir açıklama yapılması lazım. Çünkü MEB'in şimdiye kadar hazırladığı açık uçlu soruları ben açık net söyleyeyim, kendim de çözdüğüm için söylüyorum. Bir sürü farklı cevap çıkıyor. Bana göre de çok öznelliğe, çok böyle sağdan sola çekiştirmeye, nereden baktığına göre değişebilecek sorular. O yüzden kesinlikle buraya bir açıklık getirilmesi gerekiyor. Peki bu sistem şu andan itibaren kimleri etkileyecek? Arkadaşlar bu sene sınava girecek ve 2027'de sınava girecek arkadaşlarımız için hiçbir şey yok. Siz kafanız rahatsınız, çok yüksek ihtimalle YKS'ye gireceksiniz. Yani şu andaki sınav formatıyla hazırlanmaya devam edeceksiniz. Milli Eğitim Bakanlığı Zaten bunu 2 sene önce 9. sınıfa geçen, yani yeni dönemle birlikte aslında planladılar. Şu anda 10. sınıfta okuyan arkadaşlarım ilk açık uçlu sınav veya ilk yeni sınav sistemine girecekler. Yani 2026 ve 2027 yıllarında sınava girecek arkadaşlarım için herhangi bir güncelleme yok. Bir güncelleme geleceğini de çok düşünmüyorum. Yani bu sene veya önümüzdeki sene sınav olacağını düşünmüyorum ki öyle bir açıklama olursa ben size tekrardan bu kanal üzerinden anlatacağım onları da. Bu sebeple gençler kimsenin gazına gelmeyin çünkü çok fazla sosyal medyada söylenti var. Bu sene de değişecek, şöyle değişecek. Yani izlenme için böyle inanılmaz yanlış şeyler anlatılıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir açıklama da yok. Kimsenin böyle bir şey düşündüğü de yok. Hani benim konuştuğum insanların tamamı da neredeyse zaten 2026-2027'de bir değişimin olmayacağını, daha çok 2028 özelinde bir değişim düşünüldüğünü söylüyorlar. O yüzden böyle bir şey yok. Kimsenin gazına gelmeyin. Siz 26 ve 27 tayfa olarak YKS çalışmaya devam edin. Burada bir sıkıntı yok. Burada yalnızca 2027'de sınava girecek 11. sınıftaki arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, 2027'de sınavı kazanamadığınız takdirde 28'de gireceğiniz sınav hem farklı bir müfredatla gelmiş olacak, hem açık uçlu soru tarzı muhtemelen gelmiş olacak. Üzerine bir de farklı bir anlatım tarzıyla konular öğretiliyor ve soru tarzları aslında soruluyor olacak. Bu sebeple özellikle 11. sınıflar sizin dişinizi sağlam bir şekilde sıkmanız lazım. 11. sınıfta iyi çalışmanız, 12. sınıfta iyi çalışmanız ve ilk senenizden kazanıp gitmeniz lazım. Geçmiş yıllarda da şunu söylüyorduk. İlk senenizden kazanın gidin. Evet, bu her sene için geçerli ama 2027 için daha da bir geçerli. Çünkü sen mezuna kaldığın takdirde daha önce görmediğin bir formatta soru tarzıyla karşılaşma ihtimalin çok yüksek. Başka bir müfredatla karşılaşma ihtimalin çok yüksek. O yüzden öğrendiğin bazı şeylerin boşa gitmesi de maalesef gündemde. Bu sebeple sevgili 11. sınıflar, sizlerden rica ediyorum iyi çalışın. 11'de iyi değerlendirin. 27'de sınavı kazanın gidin. Dediğim gibi ama bu açık uçlu sisteme geçilmesi de bana göre bir hayır değil arkadaşlar. Doğru yapılmadığı takdirde, özellikle böyle her şey muntazam olmadığı takdirde ciddi sıkıntılar da yaratacaktır bizim başımıza. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim ve yavaştan videoyu da kapatalım. Bundan sonraki Milli Eğitim Bakanlığı açıklamaları ve genel bu durumlarla alakalı konuşacağımız konular fazlasıyla olacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple gençler kanalı takip etmeyi unutmayın. Genel değerlendirmelerin tamamını en doğru şekilde en doğru kaynaklardan sizlere aktarmaya çalışıyorum. Seviliyorsunuz, canınızı sıkmayın. Bu sene ve önümüzdeki sene bir değişim yok. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.